Açıklaması sendika başkanları tarafından sunacak.
Ses kontrol. Ses prova, ses kontrol. Ses deneme, ses. Ses prova kontrol.
Değerli eğitim emekçileri, sevgili öğretmenlerimiz, eğitimin her alanında fedakarca çalışan mesai arkadaşlarımız, bugün Ardahan'dan Edirne'ye, Diyarbakır'dan İzmir'e tüm öğretmenler şiddete hayır demek için tek yürek alanlarda seslerini yükseltiyor. Bizler de bugün buradan tüm eğitim emekçilerinin sesine ses katmak için bulunuyoruz. Onun için burada toplandık. İstanbul'un Eyüp ilçesinde bulunan özel bir okulda görev yapan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan emekli öğretmen İbrahim Oktutan öğrencisi tarafından gerçekleştirilen silahlı bir saldırı sonucu yaşamını kaybetmiştir.
Kader değil, bu bir cinayet.
Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okulları da sarmalamış olması çok sayıda meslektaşımızın şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Öncelikle kabul etmek gerekir ki okullarımızın sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililerin, hatta toplumun tüm kesimlerinin sorumluluğu vardır. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında yer alan şiddet olgusu eğitim kurumlarını, okullarımızı ve öğretmenlerimizi hedef almış durumdadır.
Susma, haykır, şiddete hayır!
Susma, Yıllardır yaptığımız tüm uyarılara rağmen alınmayan önlemler nedeniyle geçen gün 40 yılını çocukların eğitimine adamış bir öğretmen arkadaşımızı maalesef bakanlığın ideolojik örgütlenme alanına çevirdiği, yapboz tahtasına dönüştürdüğü eğitim politikalarının sonucu olarak kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Güvenceli eğitim, güvenceli gelecek.
Okullarda yaşanan şiddetin ve eğitim emekçilerine yönelik saldırıların önlenebilmesi öncelikle her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getirilen politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Eğitim emekçilerinin başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere eğitim sendikalarının ve tüm toplum kesimlerinin desteğini hissetmeye ihtiyaçları vardır.